Sevgili arkadaşlar, yarın bildiğiniz gibi yirmi bir Haziran, Kuzey Yarımküre'de yaz mevsiminin başlangıç tarihi. Yaz mevsiminde okunacak ve yakınlarınıza, sevdiklerinize, arkadaşlarınıza hediye edeceğiniz birkaç kitap önerisinde bulunacağım. Ve bu kitap önerisi de günün son kitap önerilerine dayanan son videom olacak elbette bu alanda. Başka bir video daha yükleyeceğim bugün. Rusya'nın Baltık coğrafyasında ilgisiyle ve ilgili bir video yükleyeceğim sevgili arkadaşlar. O da günün son videosu olacak ama kitap konulu bu son videomda size birkaç kitap önereceğim hemen hızlıca. Özellikle yazın piknikte, bankta otururken, sahilde sevgili arkadaşlar, kumsalda böyle güneşin tadını çıkarırken sizi çok yormayacak, sizi hem düşündürecek, hani şöyle bir klişe laf vardır ya, hani içimize dokunan ya da içimizi ısıtan, bizi düşündüren, sürükleyici, alıp götüren, zamanın vaktin nasıl geçtiğini anlayamayacağımız kitaplar. Birkaçını seçtim sizler için. İsterseniz hızlıca başlayalım. İşte sevdiklerinize hediye edeceğiniz ve güzel yaz kitapları. Borges'i biliyor musunuz? Şu an beni izleyen sevgili öğrencilerim ve değerli takipçilerimin illaki duyduğu güzel bir sevgili arkadaşlar Latin Amerika yazarlarından biri. Bizdeki çok değerli o Cemil Meriç'e benziyor. Kaderi de ona benziyor, biliyor musunuz? Borges ve Cemil Meriç'le ilgili ayrı bir video yükleyeceğim. Belirli bir yaştan sonra kendisi kör oluyor. Ne yazık ki görme yetisini yitiriyor. Bizdeki çok değerli o kitap aşığı, kitap tutkunu. İnsanlar kıyıcıydılar ve ben de kitaplara sığındım diyen Cemil Meriç'ten bahsediyorum. Cemil Meriç'in Latin Amerika'daki karşılığı edebiyatçı, yazar ve çok yönlü bir yazar. Borges'in bu Alef kitabını size öneririm. Borges'in diğer kitaplarını da öneririm. Borges'in herhangi bir kitabını gördünüz mü sevgili arkadaşlar? Gözünüz kapalı alın. Hem bir ibretlik hikayesi, onun yaşam öyküsünü okuyun, ibretliktir. Hem de muazzam bir kütüphane ve kitap aşığı gibidir. Bizdeki Cemil Meriç'in karşılığı diyorum ben Borges için. Borges, İbrani alfabesinin ilk harfi olan Alef'i merkezine alarak onun üzerinden birkaç öykü yayımlamış sevgili arkadaşlar. İletişim Yayınlarından bu kitapta, kitabın kapağı da gerçekten çok ilgi çekici. Şöyle gösterelim sevgili arkadaşlar. Görüyorsunuz Borges'i burada. Hemen içeriğindeki bu öyküleri de kısaca size almak isteyen sevgili arkadaşlarımız için neden sahilde, denizde okuyacağınız böyle birkaç öyküden oluşuyor sevgili arkadaşlar. Neden özellikle sahilde, denizde okuyacağınız kitapları önerdiğimi de görün. İletişim Yayınları'nın şu özelliğini seviyordum. Daha önce bahsettim. Kronoloji, Borges'in yaşam öyküsü, Borges'in yaşadığında Latin Amerika'da özellikle Arjantin'de ne gibi olaylar yaşanıyor? Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda Peron döneminde gerçekten çok zulmedilmiştir yazarımıza. Kütüphaneden çalıştığı kütüphaneden uzaklaştırılmıştır. Arjantin'de Peronist dönem bittikten sonra ancak kütüphaneye tekrar gelmiştir. Bir memur olarak çalışmıştır ama bu kez sekiz yüz bin e, kitaplığın bulunduğu kütüphanede bir memur olarak çalışırken tam da o sırada gözlerini kaybedecektir. Kadere bakın. O yüzden Borges'le ilgili ayrı bir video yükleyeceğim ben size sevgili arkadaşlar. İletişim Yayınları'nın bu yönünü seviyorum gerçekten. Yazarın öz yaşam öyküsü, çok pardon burası yazarın öz yaşam öyküsüne e, dayanıyordu sevgili arkadaşlar şuralar. Ve burada da yazarın yaşadığı çağdaki gelişen olaylar. Bundan daha önce zaten biliyorsunuz Stendhal'i size tanıtırken bahsetmiştim. Pekala. Alef'i şöyle bir kenara koyuyoruz. Alın lütfen çünkü içerisinde gerçekten çok sıcak, çok güzel öyküler var. Eğer bu duayen yazarla tanışmak istiyorsanız onun romanları, şiirleri, öykülerinden önce bu tarz öykülerin bir araya getirildiği derleme kitabı olan Alef'i almanızı size salık veririm sevgili arkadaşlar. Diğeri elbette illaki duymuşsunuzdur. Ben duymayan ya da Halit Hüseyin'le tanışmayan arkadaşlarımız için Uçurtma Avcısı bir başyapıt biliyorsunuz. Her yayınlandığı ülkede onlarca dile çevrildi ve binlerce baskısı yapıldı. Ülkemizde de olduğu gibi yüzlerce baskısı yapılan Uçurtma Avcısı. Şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar. Kitabın içeriğine giremeyeceğim ve bu çok tuttuğu için bakın sonrasında vedalar yankılandı. Şöyle alalım. Öncelikle Halit Hüseyin'in bu kitabını okuyun. Yazın sahilde güneşlenirken ya da piknikte orada burada bankta otururken böyle ya da evde canınız sıkıldı açtınız bu kitabı değil mi? İddia ediyorum bir ya da iki günde bu çok değerli kitabı bitireceksiniz sevgili arkadaşlar. Tam bir enfes böyle mis gibi bir yaz okuması sevgili arkadaşlar. Bir ya da iki günde. İki günden fazla uzun sürmeyecek bu değerli kitabı bitirmeniz. Ki benim öyleydi. Bu arada bunları tanıtıyorum ama bunların hepsini ben üniversite yıllarında okudum bu arada söyleyeyim. Yani kırkına merdiven dayamış biri olarak bütün bu tanıttığım kitapları zaten daha önce e, size okumuştum üniversite yıllarında. O yüzden bu kadar rahat tanıtabiliyorum ve okumanızı hararetle öneriyorum o yüzden sevgili arkadaşlar. Bunu okuyun. Daha sonra Halit Hüseyin'in diğer bu kitabını da okuyun. Bunların ikisi de sürükleyici. Bakın toplamda üç yüz elli altı bin adet basılmış Everest Yayınları. Everest Yayınlarını Alfa kitaplarına girin. Alfa Yayınları nokta com'a girin. Orada yüzde otuz beş, yüzde kırk indirimli alabilirsiniz. Ayşe Kulin'in Köprü romanı da Everest'ten çıkmıştır. Lütfen ucuz böyle uyguna on dört on beş liraya bu kitapları alın ama Alfa'da bu kaç lira onu bilmiyorum. Bir teyit edin bakın sevgili arkadaşlar. Harika. Bunları cebimize koyduk mu? Bunu okuyan hemen bunu sipariş vermek isteyecek zaten. İkisini de şöyle gösterdim sevgili arkadaşlar. Zaten burada diyor ki bakın Uçurtma Avcısı ve Bin Muhteşem Güneş'in yazarından diyor Halit Hüseyin için. Bin Muhteşem Güneş şu an elimde yok. Onu da mutlaka okuyun, olur mu? Şöyle son kez gösterdim. Geçiyoruz. Diğeri Mine Urgan'dan bahsettim değil mi size? Lütfen hatırlayın. İzlemediyseniz kanalımızla yeni tanışanlar Mine Urgan, Türkiye'nin yetiştirdiği İngiliz profesörü. Bu kadından bahsetmiştim. seksen küsur yaşında öldü. Ölümle ve hayatla dalga geçen kadın diye biliyorsunuz. Bir dinozor olarak kendini sevgili arkadaşlar, bir koca karı olarak kendini tanımlıyordu. Kendini de alay ediyordu yeri geldiğinde. İşte bu İngiliz profesörünün çevirdiği William Golding'in Sineklerin Tanrısı. Türkiye İş Bankası yayınlarından elimdeki kırk birinci baskısı. İlla ki okuyan sevgili arkadaşlarımız vardır. Yaz okumalarınıza ekleyeceğiniz gerçekten güzel ve sürükleyici bir e, sevgili arkadaşlar bir başyapıt diyorum ben bunun için ve Mine Urgan'ın çevirisiyle de okuyun. Şurada küçücük yazıyor bakın, Mine Urgan. Hocam Mine Urgan da kim? Bir dinozorun anıları, bir dinozorun gezilerinin yazarı. Mine Urgan Remzi Çetin diye girin kanalımda bu bayanla ilgili, bu profesörümüzle, değerli profesörümüzle ilgili benim on on beş dakikalık özel bir videom var. Önce onu izleyin. Sonrasında elbette William Golding'in bu e, Mine Urgan tarafından çevrilmiş bu eserini okuyabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Pekala. Üzerine çok sıkça konuşmuyorum, detaylara girmiyorum. Diğeri Dünya Edebiyatı'nın sonu tabii trajik bitti, o tartışılır. Dünya Edebiyatı'nın en önemli isimlerinden, kalemlerinden biri Virginia Woolf. Deniz Feneri. Ben her zaman şunu söylüyorum. Özellikle edebiyat okuyan ya da Virginia Woolf'u e, okumak isteyen öğrencilerim Virginia Woolf'un çok ağır eserleriyle e, başlıyor sevgili arkadaşlar okumaya. Ben diyorum ki öğrencilerim, öğrencilerime Virginia Woolf'u tanımak istiyorsanız sevgili arkadaşlar kesinlikle onun Deniz Feneri adındaki eseriyle onu tanımaya ve eserlerini tanımaya başlayın. O halde sevgili arkadaşlar, Virginia Woolf'u tanımak istiyorsak, onun eserlerini okumak istiyorsak Deniz Feneri eseriyle lütfen okumaya başlayın. Örneğin Borges için ne dedim? Alef'le başlayın. Yavaş yavaş e, Borges'in üslubuna, onun kişiliğine, e, yazarlık yönüne ve eserlerine bu tür öykülerin derlendiği Alef kitabıyla başlayın. Virginia Woolf'a da Deniz Feneri ile başlayın ve diğer eserlerine geçmeyin. Lütfen dikkat edin buna. Deniz Feneri'ni okudunuz mu sevgili arkadaşlar? Virginia Woolf'un diğer eseri olan e, Dalgalarla devam edin. Muhteşemdir. O kitabın son sözü bile kitabın başlığında öyle bir böyle vurgu yapar ki bir dalganın böyle kayaya çarpması gibi, tokat gibi suratımıza çarpar sevgili arkadaşlar. Dalgalar. Virginia Woolf'un Deniz Feneri'ni adlı bu eserini okuduktan sonra Dalgalar eserini okursanız Virginia Woolf'un diğer ağır üslupta yazılmış eserlerinde daha iyi anlayabilirsiniz. Son iki kitabım kaldı.
Dünyanın bütün çirkinliklerinden bıktınız mı? Bu yazı biraz daha rahat kafayla mı geçirmek istiyorsunuz? Bu Covid çağındaki Türkiye'deki siyasi tartışmalardan, dünyadaki bu Covid çağı tartışmalarından artık gına mı geldi size amiyane tabiriyle? Biraz çocukluğunuzu mu hatırlamak istiyorsunuz? Hani o Jules Verne'in o önemli seyahatnameleri ve bilim kurgu eserleri vardır ya, elbette onları da okuyun. İşte o tarzda ve hepinizin mutlaka ortaokul ya da o, lise yıllarında okuduğu güzel bir kitabı karşınıza çıkaracağım. Hocam biz büyüdük, bu kitaplar ne alaka demeyin. Mutlaka okuyun. Lyman Frank Baum'un Oz Büyücüsü elbette sevgili arkadaşlar. Oz Büyücüsü. Bu eser zamana direniyor elbette, Don Quixote gibi, Jules Verne'in eserleri gibi değil mi sevgili arkadaşlar? Her yaşta okunacak eserler. Bu eseri okuduğunuzda elbette sevgili arkadaşlar korkak aslana tekrar güleceksiniz. Korkulukla tekrar yol alacaksınız. Teneke oduncuyla tekrar muhabbet edeceksiniz, sohbet edeceksiniz. Bütün bu dünyanın çirkinliklerinden bir an olsun şöyle uzaklaşayım da şöyle güzel çizimleriyle beni düşündüren, kimi zaman tebessüm ettiren güzel bir eser ve çocukluğunuzu hatırlayacaksınız yaz boyu sevgili arkadaşlar. Yazın bir tatil kasabasına, insanlardan ve her şeyden uzak, bu dünya tartışmaları ve dünyanın tüm çirkinliklerinden uzak bir yere kendinizi attığınızda bavulunuzda ya da çantanızda olması gereken, size saflığı, temizliği, mücadeleyi, güzel bir dünya hayalini anımsatacak harika bir eser. Oz Büyücüsü sevgili arkadaşlar, İletişim Yayınlarından çıkmış. İletişim Yayınları mini bir kitaplık yapmış. Kitap, mini bir kitap ve şirin bir kitap yapmış. Bunu da öneririm sevgili arkadaşlar sizler için. Mis gibi. Harika. Üzerine çokça konuşuruz bunun ama burada bırakıyorum. Diğer eserle artık e, bu videomu sonlandıracağım. Daha önce Enis Batur Basit Bir Es'i sizle paylaşmıştım sevgili arkadaşlar. Kitabın kapağına bakın. Böyle bir trene binip mi gitmek istiyorsunuz? Herkesten uzaklarda şöyle güzel bir yaz mı geçirmek istiyorsunuz? İşte bu güzel Oz Büyücüsü kitabın yanında bu da sizin için güzel bir öneri olabilir. Ve dikkat edin şöyle sevgili arkadaşlar, kısa kısadır, sizi çok yormayacaktır. Bu tarz bir kitap olduğunu söyleyelim. Daha önce bahsetmiştim zaten. Enis Batur'un hemen hemen her kitabını alın okuyun. Çok değerli, çok üretken, çok saygın bir yazardır biliyorsunuz modern Türk edebiyatında. O yüzden bu kitap kaç sayfa biliyor musunuz? Hemen bakayım, bunu Ankara'da askerliğim sırasında bir günde okumuştum. yetmiş altı sayfa. yetmiş altı sayfada size çok şey düşündüren güzel bir kitap sevgili arkadaşlar. Basit bir es.
Ana fikrine geçmiyorum. Sizi yormayacak, sahilde böyle hani çerezlik demek istemiyorum. Çerezlik tarzda bir kitap değil ama kısa, öz, size çok şey düşündürecek güzel bir kitap. Umarım bu yaz kitapları sizin için, bu yaz kitapları önerim her biri sevgili arkadaşlar e, yararlı olmuştur her biriniz için. Özellikle Oz Büyücüsü için hocam biz çocukluğu geçtik falan demeyin. Her yaşta okunacak böyle güzel yaz okumaları arasında diyebilirim sevgili arkadaşlar sizler için. Ve Borges'i e, için de ileride güzel onun eserlerini toplayıp ayrı bir spesifik bir videoda yüklemek istiyorum gerçekten sevgili arkadaşlar. Sevdiklerinize, yakınlarınıza güzel bir yaz okumu, yaz okumaları hediyesi düşünüyorsanız nacizane olarak bu birkaç önerimi size sunmak istedim günün son kitap önerisi videosunda. Umarım yararlı olmuştur. Görüşmek üzere. Bol okumalı günler. Hoşça kalın.